Bugün sizlere geçen sene bir anlık gaza gelip bir değil, iki değil, üç tane aldığım Bood marka 4K Ultra HD Wi-Fi'li aksiyon kameramsı aletin tanıtımını çekiyorum. Aslında incelenecek pek de bir şey yok cihazın. Cihaz gerçekten çok kötü. Aksiyona gireyim kaydedeyim diye düşünerek bunu aldıysanız eğer üzülürsünüz. Almayın. Bok gibi makine yapmış adamlar. Ürün kalitesi berbat. Görüntü kalitesi berbat. Böyle. 4K diyor ama alakası yok. 4 kere kedi çekersin makineyi atarsın. 4K 30 kare diyor ama realde böyle bir değer asla vermiyor. Bu cihaz böyle. Bunu biraz sonra anlatacağım. Kutu açılımı yapalım. Bundan böyle acayip acayip şeyler çıkıyor. Bileğine takıyorsun. Kırmızı tuş fotoğraf, gri olan tuş video moduna geçiyor. Ama şöyle bir enayiliği var bunun. Şimdi bunlardan kaç tane var? 2 tane var. Bir tane öteki kutuda 3 tane. Bunların hepsi Bood marka 4 kedi Ultra HD Wi-Fi kameraların hepsini kontrol edebiliyor kapsam alanı içerisinde. Bununla bu cihazı, bu cihazı ve bu cihazı aynı anda kontrol edebiliyorsun. Ben bunu nasıl fark ettim? Geçen sene arabamla araziye çıkacaktım. Kameralardan bir tanesini öne bana bakacak şekilde, bir tanesini kaputa aşağıya bakacak şekilde, bir tanesini de arka çamurluğa bakacak şekilde yerleştirdim. Bunlardan 3 tane olduğu için bir tanesini direksiyona, bir tanesini koluma, bir tanesini de sağ tarafa koydum ki hangi kameranın hangisini kontrol ettiğini görebileyim. Bastığım anda hepsi kayda giriyor, bastığım anda hepsi kayıttan çıkıyor şu icatların. O yüzden bunlar işe yaramaz, bunları atıyoruz. <clears throat> Case'e gelelim. Böyle bir case yapmışlar. Bu case'i dün akşamüstü ilk kez kullanma fırsatım oldu. Bir arkadaşımla velodroma gittik. Nitro kumandalı aracı kullanmak üzere tepesine yerleştirdik. Böyle bir strap kullandım. Strapla gövdeyi arabanın üstüne yerleştirdim. Böyle bir gövdesi var. Üstüne kamerayı koydum. İlk taklada kamera hop uçtu gitti. Zaten kırıldı. Hadi bunlar zayıf plastik ABS'den yapılmış. Ana gövdesine bakalım. Çimenlik alanda oynuyoruz bu arada icatla. Ne oldu görüyor musun? Ürün kalitesi gerçekten kötü diyorum ya. Amacım markayı kötülemek değil. Bir aksiyon kamerada bunu beklemezsin. Yani Lego gibi onu koyayım.
Kamerayı inceleyelim. Gövdesine bakalım ne var ne yok gövdesinde. Burada böyle bir pil yuvası var. Pil yuvasının kapağı kırıldı. Şöyle bir pil var üzerinde. Neymiş? 3.7 volt 900 miliamperlik bir pil var. 15-20 dakika kadar çekim yapabiliyorsun. Oha, dayandı. Çizilmiyor. Plastik. Ön gövde o da plastik. Biraz zorlarsam şöyle ayrılır. Arkasında böyle bir ekranı var. Toparlayalım geri. Çalışacak mı? Pilini geri takalım. Ha, bu kapandı. <laughs> Ona bastım, bu kapandı. Neyse. Kamera aslında belki dediğim kadar kötü olmayabilir. Farklı işlevlerde kullanılabilir. Olmuyormuş. Başka ne amaçla kullanılabilir bu? Oha. Müthiş. Dövülüyormuş, evet. Başka ne yapılır bununla? Başka da yapılmaz gibi bir makine. Almayın, aldırmayın. Alanın ağzına set üstü ocak sokun ki engel olun almasına. Yani alınmaz. Cacık olmaz. Çöp. Aha, yüzüyor lan icat. Yaklaşık bir dakika kadar suda kaldıktan sonra makine böyle bir hal aldı. Aha, geri geldi. Baba yiğit ya. Adamlar yapmış abi. İcat harbiden suya dayanıklı galiba. Bak şimdi. Geri gelecek. Bak şimdi hop. Ha, gelmedi. Vay koyayım, gitti. <clears throat> Şöyle bir şey yaparsak gelir mi acaba? Gelmedi. Ne kadar dayanıklı onu deneyelim. Ben biraz sakarım abi, tamam mı? Elimden sürekli düşürüyorum. Sürekli elimden kayıyor. Bir şey oldu mu? Olmadı. Bir daha kaydı. Aha, batarya yuvası fırladı. Hoppa! Batarya çıktı. Bir daha kaydı. Aa! Bakalım ne olmuş. Bir daha kaydı. Paranızı çöpe atmayın. Gidin, ne bileyim, spor yapın, bisiklete binin, arkadaşlarınızla buluşun ama paranızı çöpe atmayın. Güle güle Bood.